Ve ben Miami'ye gideceğiz.
Biz mi?
Anlamıyor musun? Miami'ye gidip Lazar'a yardımcı olacağız. Böylece diğer müdürler benim nerelere layık bir adam olduğumu gözleriyle görecek. <laughs> Bırak.
Buyurun efendim.
Telefonun başına geç. Havaalanına ara ve Miami için bir yer ayır. Birinci mevki.
V I P.
V I P. Ağırlığımı en baştan koymalıyım.
Çok iyi bir fikir efendim.
Jones, telefona baksana.
Kalk.
Lazar ne zaman döner?
Ha, gitmiş gittiğini bile bilmiyordum.
Alo, alo. Orası havaalanı iç hatlar mı?
Ben Polis Akademisi'nden Teğmen Proctor. Yüzbaşı Harris Miami'deki Ulusal Polis Müdürleri toplantısına katılacaklar ve kendileri özel uçağınızdan iki tane birinci mevki bilet almak istiyorlar. Lütfen bakar mısınız?
Bütün hatlar dolu. Lütfen bekleyin. Proctor telefonda. Miami'ye gitmek için Harris de kendine iki tane birinci mevki yer almak istiyor. Beni havaalanından biri sandı enayi.
Harika, Miami'de onu çok arayacaktık. Ah Harris.
Yo dur. Onu biraz oyalasana John.
Hı. Kompütürden yer ayırıyoruz efendim. Lütfen bekleyin.